Hoş geldiniz. Bugün yelkenli teknemizdeki mevcut bataryalarımızı lityumla değiştiriyoruz. Neden lityum kararı verdik? Öncelikle bir enerji problemimiz vardı. Daha önce geleneksel sulu aküler kullanıyorduk teknede. Bir türlü istediğimiz verimi elde edemiyorduk. Özellikle iki buzdolabımız çalışıyordu. Aslında çok ciddi bir yükümüz yok. Yani iki tane e, basit anlamda buzdolabımız var. Bu buzdolapları da günlük e, on amper civarında maksimum e, bir güç çekiyor. Şönt üzerinden yaptığım hesaplamalarda, net yaptığım hesaplamalarda tam yirmi dört saatte güneş paneli desteğiyle beraber yüz altmış beş amperlik bir yük çekiyorum yirmi dört saatte. dört gün denedim. yüz elli ile yüz altmış beş amper arasında değişti. Teknemizin yüz altmış beş amperlik günlük bir enerji ihtiyacı var. Mevcut iki tane yüz otuz amper sulu aküyle sağlamaya çalıştık. Bugüne kadar maalesef olmadı, yetmedi. Sürekli akü değiştirmekten yorulduk ve en sonunda araştırdık, baktık ve lityum aküye karar verdik. Lityum akü içinse farklı markaların farklı ürünleri olmasıyla beraber biz Megacell'e karar verdik. Akülerimiz geldi. Şimdi size birlikte onun kutu açılışını yapacağız. Kutudan çıkan ürünleri sisteme bağlayacağız. Peki sisteme bağlarken yaşadığımız, daha önce yaşadığımız sorunlar neydi? Bu sorunları çözmek için neler yaptık? Ne tip e, ürünlerle değişiklikler yaptık? Bunların üzerinden geçeceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Mevcut şarj cihazımızı değiştirdik. Bütün sistemi Victron'un üzerine kurduk. Emin olmak açısından. Şu anda mevcut şarj ünitemiz Victron'la başlıyor, Victron'la bitiyor. Motor ve baş pervanesinin akülerini sistemden ayırdık. Hiçbir şekilde temas etmiyorlar. Şarj ünitesinden başlayıp ayrı ayrı şarj ünitelerinden sistem sonlanana kadar hiçbir noktada birbirleriyle temas etmiyorlar ki doğrusu da bu zaten. Motor akümüz bir tane yüz amper kurşun asit klasik akü. Baş pervanemiz ve ırgat için ise iki tane yüzer amperlik akülerimiz mevcut. Bunlar kıyıdan ve marş yapıldıktan sonra motordan seyir esnasında şarj oluyorlar. Onun dışında herhangi bir şarj kaynakları yok. Biz buna ilaveten kıyıdan bir tane daha on beş amperlik Victron ekledik. Bununla beraber yavaş yavaş şarj olacaklar. Diğer tesisatımız ise iki adet iki yüz amperlik lityum akümüz. Yine Victron'un otuz amperlik şarj cihazıyla kıyıdan şarj oluyor. Mevcut güneş panellerimizden Victron'un yine yüz bölü otuzluk solar şarj cihazıyla şarj oluyor. Onun dışında bir tane de Orion D C to D C bağladık. Aslında yüz altmış beş amper için bu kadar ızdıraba değer mi? Değiyor. Neden? Çünkü eğer bir koyda üç gün beş gün kalacaksanız ya da hareket etmeyecekseniz, ki Gökova'da bunu yapıyoruz sıklıkla, ya da yelken yaparken uzun yelken seyirlerinde motoru kapattığımızda akü bankamızın güçlü olması gerekiyor. Özellikle elektronik cihazların ve otopilotların uzun süre çalışması için Bizim güçlü bir akü bankasına ihtiyacımız var. Bu anlamda sorunlarımızı ortadan kaldırmak için lityuma geçmeyi karar verdik. Doğru bir karar mı? Bakacağız. Çünkü lityum akülerin biliyorsunuz hala şu mu bu mu, yok soğuyor mu, yok patlıyor mu, bir sürü bir sürü soruları var. Megacell'le yaptığımız görüşmelerde ikna olduk. Gayet de e, açıklayıcı ve destekleyici yönde bize bilgiler verdiler. Bunun ışığında da biz iki tane iki yüz amperi satın aldık. iki tane iki yüz amperimizi bağlayacağız. Sorduğumuz şeyler şunlardı. İki tane ayrı B M S kartı olunca bunlar birbirleriyle konuşabilecekler mi? Ben doldum, sen daha dolmadın mı? Bütün bu soruların hepsini sorduk. Sağ olsunlar bize detaylı detaylı bilgilerini verdiler. İkna olduk. İki tane iki yüz amper geldi. Aküler yaklaşık bir saat kadar önce geldi. Onların birazdan bağlantısını yapacağız. Şu ana kadar hazırlıklarını yaptık. Bundan sonraki kısımda bölüm bölüm bu montaj aşamasını sizinle paylaşacağım. Ha, bu bağlantıları yaptıktan sonra eğer bir sorun olursa, verimli geçmezse, işte aşırı ısınma olursa, aküleri soğutamazsa ki zaten bulunduğu yerde soğumaması mümkün değil. Teknenin gövdesine yapışık neredeyse biliyorsunuz suyun altında da, yani su hattına yakın bir yerde olduğu için de soğumama şansı zaten yok gibi. Bütün bunların toplamında sizlerle geri dönüşlerini paylaşacağım. Çünkü oldukça pahalı şeyler. Yani bugün mevcut akülerin, yani bugünkü Haziran iki bin yirmi dörtteki fiyatlarla baktığımızda, yani bugün beş altı bin liraya sulu akü alırken sizden otuz bin lira civarında böyle bir akü maliyeti çıkıyor. Rakamlar yaklaşıktır. Detaylı olarak internetten takip edebilirsiniz. Ürünleri kampguru nokta com üzerinden satın aldım. Linkini açıklamaları bırakacağım. Buradan takip edebilirsiniz ilgisini çeken olursa. Hangi ürünleri kullandığımızı da sizlerle paylaşacağım. Yani şarj cihazımızın markasından tutun da kullandığımız D C to D C Orion'a kadar bütün detayları açıklamalar bölümüne yazacağım. Almak isteyen olursa. Şimdi bunu niye anlattık? Biz videolarımızda biliyorsunuz bir şeye ihtiyacınız olduğunda biz size en doğru çözümü ya da doğruya en yakın çözümü önermeye çalışıyoruz. Daha önce birçok sulu akü denedim. Ya acaba şarja mı takmadınız? Çünkü size hep şöyle şöyle sorular soruyorlar. İşte efendim sezon boyunca şarja taktınız mı? İşte güneş panellerinizin üstünde toz olmuş olabilir mi? Bağlantılarınız doğru mu? Kablo kesitleriniz şöyle mi? Yani size ilkokul çocuğumuzsunuz gibi sorular soruyorlar. Sanki biz bu bağlantı kesitlerini hiç bilmiyoruz. Hayatımızda hiç bu de- detayları görmedik. Bırakın görmemiş de olabiliriz. Herhangi bir şekilde bir YouTube kanalını araştırıp ya da bir uzman bir elektrikçi getirip de bağlatmadık sanki adeta. Bunların hepsini yaptığımız halde size böyle sorularla muhatap oluyorsunuz. Hani o paranızla rezil olmak kısmı vardır ya, ya da böyle bir şeyle karşılaşmak. İşte bunu ortadan kaldırmak için en azından bu kez lityum akülere biraz daha fazla para harcadık. Getirdik, bağlayacağız. Ee, sezon boyu kullanacağım. Ara ara size bununla ilgili belki shorts videolar atıp, ya çünkü bunun için bir daha video yapar mıyız? Eğer her şey yolunda giderse yapmayız. Zaten sorun çıkıyorsa video yapıp da bakın arkadaşlar buna dikkat edin diyeceğiz. Onun dışında zaten çok ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. İki tane buzdolabımız var. Onun dışında işte vantilatördü falandı filandı böyle ufak tefek hani Bir teknede olması gereken şeyler ne varsa onlar. Yalnız bu kez bu akülere güvenerek bir tane de iki K W'lık Vetus'un invertörünü ekledim. Otomatik bir invertör. Yani kıyı şarjı bağlandığında otomatik devreden çıkıyor. İşte kıyı şarjını sisteme veriyor. Ve onlar çıktıktan sonra teknenin tamamına iki yüz yirmi bize A C elektrik verebilecek. Kablo kesitlerimize kadar videolar çektik. Şimdi sizinle de paylaşacağız. Bakalım kutudan akü, lityum akü nasıl çıkıyor? Sisteme nasıl bağlanıyor? Hadi hep birlikte bakalım. Motor start akümüz. Sadece motoru çalıştırmakta kullanılıyor. Onun dışındaki bu sistem herhangi bir yere bağlı değil. Sadece baş pervanesine ve ırgatın bağlı olduğu ön taraftaki aynı aküden iki tane daha var. Onlarla aralarında bir bağlantı var. Bunlar hem söylediğim gibi kıyıdan şarj oluyor, aynı zamanda da motordan şarj oluyor. Şimdi biz ne ekledik? Bu mevcut, yani henüz daha şu an sistem bağlanmadı. Ben size mevcut halini gösteriyorum. Buradaki işte yüz on iki volt yüz otuz beş amperlik bir akü. Bir tane de paraleli hemen bu tarafta var. Onu da göstereceğim. Şurada bir barımız var. Artı eksi baralarımız burada işte toplanmış hali. Şuraya henüz daha bağlanmamış halde bir Orion montajı yaptık. Bu D C to D C. Bunu da bağlantısı bittikten sonra sizinle paylaşırım. Ya da söyleyeyim. Buradakini bir şu şekilde de bir tane izolatörümüz var. Bu da bağlanacak. Bu izolatörümüz. Şimdi teknemizin mevcut üzerindeki Şarjörü bu. Işık yetersiz. Ben sizinle paylaşayım. Burada bir tane, bu sadece şu anda servis akülerini şarj ediyor. Servis akülerimiz bir de solar panelden şarj ediliyor. Yani şu anda iki kaynaktan sadece şarj oluyor. Bir tanesi güneş paneli, buradaki gördüğünüz güneş panelinden şarj oluyor. Bir diğeri ise kıyıdan gelen iki yüz yirmi volt A C elektriğimizle şarj ediliyor kıyıya bağlandığımız zaman. Biz farklı olarak ilaveten bir tane de yine, e, şeyin on iki volt on beş amperlik bir şarjörümüz daha var. Bu da ayıracağız. otuz amperi servis akülerine, on beş amperi de motor akülerine vereceğiz. Çünkü motor aküleri zaten çok fazla enerji ihtiyacımız neredeyse olmuyor. Sadece starttan sonra başka da bir ihtiyacı olmuyor. Burada daha önce bir tane invertör varmış. Biz bu invertörü iptal ettik. Basit böyle bir max bir şey, bir tane invertör vardı. O da şuradaki şalterden tek prize çıkış yapıyordu. Biz bunu iptal ettik. Bunlar burada olmayacak. Ee, bu kablolar yine düzenlenmiş hali. Eski halini görseydiniz çok daha beterdi. Maalesef her çalışan usta farklı bir yorumla çalışıyor. Bu teknenin üzerine ne bir izolatör takmışlar ne de bir başka koruma sigortası takmışlar. Şimdi diğer tarafa geçelim. Burası ise sancak tarafta yer alan yatağın altındaki kısım. Burada da yine bir yüz otuz beş amper mutlu bildiğimiz anam babam usulü sulu bir akü vardı. İşte bunların yerine iki tane lityum gelecek. Bahsettiğimiz invertör e, Vetus'un bu. E, yaklaşık iki K W gücünde otomatik bir invertör. Bunun içinde bir bağlantı kutusu yaptık. Bunun içinde bir aç kapa anahtarını şalterle yine teknenin kolay ulaşılan bir yerine aktaracağım. Şimdi güneş paneli bu öğlen saatlerinde bize ne kadarlık bir geri kazanım sağlıyor. Bizim panellerimiz küçük. Teknenin dizaynı dolayısıyla ilave panel yapamıyoruz. Şu anda bu gördüğünüz değerlere ulaşmış durumda. Yaklaşık on bir buçuk amperlik bir geri kazanımımız var. Voltaj on üç nokta kırk altı. Akımda yaklaşık on amper civarında bir tüketim var. Yani aslına bakarsanız bu değerler bize şunu söylüyor. Bize on amper civarında bir geri kazanım yaparken on amper civarında bir tüketiminiz var diyor. Bu da şu demek, aslında gün içerisinde akümüzden çok fazla bir kayıp olmuyor. Döngü tamamlanmış oluyor. E, bu, bu değerleri hadi geçmişe de bakalım şuradan. Bunlar da verilerimiz, bugünkü ya da dünkü verilerimiz. on saat yirmi üç dakika güneş enerjisi almışız. Bunun ne kadarı absorbasyon, ne kadarı flotta kalmış. Bunları görüyorsunuz.
Bir de asıl burada önemli olan şant değeri var. Ben bu şant değerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Şant ise bu yine Victron'un şantını bağladık. Eksi kutuplar üzerinden. Şant bize ne kadarlık kullanımı, yani şu anda mesela bizim buzdolaplarımızın ikisi de dinlenmeye geçtiği için dört buçuk amper civarında bir tüketim yapıyormuş. Ee, şu ana kadar da bu aküler üzerinden dört yüz yetmiş üç amper, yani üçüncü günümüzdeyiz yaklaşık olarak. Tabii tam saatleri de şimdi bize söyleyecek birazdan geçmişe baktığımızda. Diyecek ki üç gün altı saat boyunca, sıfırlamıştım çünkü bu değerleri sizinle paylaşmak için. üç gün altı saat boyunca maksimum on dört nokta yetmiş iki volta çıkartmış ki yani aküleri lityumdan suluya çevirdiğimiz halde, yani sulu akü olarak şarja aldığımız halde on dört nokta yetmiş iki maksimum voltaj. Minimum voltaj da düşmemişiz göründüğü. Tam deşarj bir kez olmuş. Galiba geceyi çıkartamadı. Tam üç gün ve altı saat boyunca kullanmış olduğumuz akım dört yüz yetmiş üç amper. Yani işte yüz elli yaklaşık işte böldüğümüzde bu değere de ulaşıyoruz. Eğilimler ve dalgalanmaları da buradan görebiliriz merak edenler için. Şantı niye kullanıyorum? Şant dediğim gibi üzerindeki voltajı değil gerçek akım gücünü bana veriyor. O yüzden üzerinde teknemizin bir şant devresi de bağlı. Bunu doğru bağladığınızdan emin olun. Çünkü bunu doğru bağlamazsanız verileri yanlış alırsınız. Bağlantıdan sonra tekrar bir araya geleceğiz. Güneş paneline baktık. Zaten burada bir düşük S O I verdi ama çok önemli değil. Çünkü birazdan sökeceğim zaten hepsini. Görüşmek üzere.